Kaybolmayın bir yere ha, bakıyorum arkanızdan.
Yadigar abla nereye?
Kalıp ne yapacağım be Arife?
Yapma be Yadigar abla.
Ben buraya bir ümitle geldim. Eniştemle, ablamla tanıştım. Sizleri ailem bildim.
E buradayız işte. Ya tamam haklısın, kızgınsın bizimkilere. Ama ben varım. Ceylan var. Ya bizi geçtim. Dayım var. Çocukluk arkadaşın. Dayımın da bir suçu yok ki.
Nasıl yok?
E yok Yadigar abla. O da senden 2 gün önce öğrenmiş.
Gerçek mi Arife?
Annem söyledi. 2 gün önce öğreniyor dayım. Başlıyor bizimkilere baskı yapmaya. Bir kabahati yok ki çocuğun da ya.
Anne suya aldım. Tamam kızım, geçin oturun. Arifem, çocuklara söz verdim. Yeter garipleri oradan oraya sürüklediğin. Biz kırıldık, siz kırmayın birbirinizi, ha?
Kesin gidecek misiniz yani?
Diyarbakır, Diyarbakır, Diyarbakır.